Ey toprak suyunu yut, ey gök sen de tut denildi. Su çekildi, hüküm yerini buldu. Gemi Cudi'nin üzerine oturdu, zalimlerin Allah'ın rahmetinden uzak olsun denildi. Hud suresi 44. Ayet. Her şey bu ayetle başladı. Hazreti Nuh ve beraberindeki inananlar Cudi Dağı'nda indiler ve orada yerleştiler. Gemideki hayvanlar oradan tekrar yeryüzüne dağıldılar ve çoğaldılar. İnsanların önemli bir olay gerçekleşen yerleri anıtlaştırma ve olayı orada anma alışkanlıkları bilinen bir gerçektir. Cudi'ye inen ve oradan çoğalan insanlar da öyle yaptılar. Ve her sene geminin dağa oturduğu zaman olan Aşure gününde geminin indiği yer olan Sefine'de olmaya çalıştılar ve orada Hazreti Nuh'un beraberindekileri andılar, ibadet ettiler, yaratıcıya dua ettiler. Bu gelenek muhtemelen geminin indiği zamanlarda başladı. Ta ki 1980'li yılların başlarına kadar. Ülkede başlayan iç karışıklıklar bağımsızlık isteyenlerin dağa çıkmasına neden oldu ve Marksist komünist örgütler Güney ve Doğu Anadolu'da dağları mesken edindi. Amacına ulaşmak için her şeyi mubah sayan bu örgütler bölge halkının manevi değerlerine saygı göstermedi ve Sefine'ye ulaşmak için yola çıkanlar yoldan çevrilmeye ve alıkonulmaya başlandı. Bu gelişmeler üzerine her sene Aşure günü Sefine'ye giden halk artık gitmemeye başladı ve bu 40 yıla yakın sürdü. Bu 40 yılda Cudi'de operasyonlar, orman yangınları, çatışmalar, silah sesleri, terör hiç durmadı. Sefine'ye ve Cudi'ye yıllar boyu giden eskiler orada ne olduğunu, oranın ne kadar güzel olduğunu yıllar boyu çocuklarına ve akrabalarına anlattı. İnsanlar tam karşılarında olan heybetli dağı uzaktan seyretmekle yetiniyor, o dağa yetişemiyordu. Ve bu hasret, bu seyrediş dile kolay 40 yıla yakın sürdü. 40 yıl hiç de azımsanacak bir sayı değil. 2017'de başlayan ciddi operasyonlarla Cudi'nin artık çatışmalardan arındırılması hedefleniyordu. Bu operasyonlar esnasında Cudi çok zarar gördü. Nihayet 2021 yılına geldiğimizde Şırnak Valiliği 40 yıl önce olduğu gibi yine oraya çıkabileceğimizi ve orada eskisi gibi Sefine'yi görebileceğimizi, Hazreti Nuh'u anabileceğimizi bildirdi.
Bu haber şüphesiz ki tüm Şırnaklıları sevinç içinde bıraktı. İnsanlar tıpkı eskisi gibi oraya gittiler. Sefine'de namaz kıldılar. Sefine'ye ulaşmak için yola koyulan ancak oraya varamadan vefat eden Lavike Herib'in mezarını ziyaret ettiler. Fatiha okudular, dua ettiler. Ancak oraya tekrar gidenler olarak fark ettik ki 40 yıldır sahip çıkamadığımız Cudi Dağı ve Sefine ziyaret yeri zannettiğimizden daha çok hırpalanmış. Bizler artık bundan sonra çatışmalara sahne olan ve sürekli ormanları yanan bir Cudi Dağı değil, özüne kavuşmuş, insanların ziyaret edebileceği, ormanları kendine gelmiş, yanan ormanlar yerine yeni fidanlar dikilmiş bir Cudi istiyoruz ve bunu herkese bildiriyoruz. Tüm Şırnaklılara açık çağrımızdır. 40 yıldır sahip çıkamadık, bari bundan sonra sahip çıkalım ve elimizde olan bu değerin elimizden kayıp gitmesine değil, tüm dünya tarafından tanınıp bilinmesine vesile olalım.
Her